Sevgili hepiniz yepyeni bir seriye daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Garten of Banban 0 oynuyoruz. Evet, sizlerle beraber Garten of Banban 0 oynuyoruz bugün. Yine her zamanki gibi diyalogları Türkçe dublajlı şekilde ben yapacağım. Bu birazcık sürecek tabii ki. Ama olacak. Şu anda evet, normalde bu oyunun canlı yayınını yapacaktım. Canlı yayında bayağı teknik aksaklıklar oldu. Pingim düştü falan. Bu yüzden canlı yayında oynayamadım oyunu. Fakat şimdi videoda sizlerle beraber oynuyorum. Hem Türkçe dublaj olacak. Keyifli bir deneyim yaşayacaksınız. Bu arada bu videoyu uzun falan tutmaya çalışacağım. Yani cipsinizi, kolanızı, mısırınızı, kahvenizi, bir şeyinizi alın. Keyifli bir video olacak, tadını çıkarın. Bu arada neden direkt sıfır oynadım? Birinci oyun zaten pek de güzel değildi, kısaydı. Ve hani seslendirecek pek diyalog yoktu. Benim kanalı biliyorsunuz, benim kanaldaki oyunları ben Türkçe dublaj yapıyorum. Çok daha güzel oluyor. Ve hani diğer oyunlarda paralı. Belki severseniz seriyi diğer oyunlarını da alabilirim. Şu an ekranda görüyorsunuz zaten Garten of Banban 8 çıkıyor. Ve bu oyunun da devamı olacak. Yani sıfırın devamı olacak. Bu yüzden oyun hakkında zaten biraz bilgi sahibiyim. Neredeyse tüm yaratıkların, maskotların adını falan biliyorum. Yani güzel olacak. Garten of Banban 8 yani seri falan devam etmek isterseniz Garten of Banban 8'i sizler için alabilirim. Çok uzattım. O zaman yeni oyun diyelim ve oyunumuza bodoslayalım. Oo, Propius Persist. Çocuklarını kurtarmak isteyen bir ebeveyn için zaman hassas bir konudur. Zamanı ilerletmek için saate tıklayın. Saat niye bamban şeklinde? <laughs> Aa, çizgiler çekiliyor. Av. Aa, Şirincin. Şirincin işareti. Aha geldim. Rise and shine, it's a new day. Evet, yeni bir güne merhaba. Evet, bu arada birazcık mouse hassasiyetini düşürmem gerekiyor ve o ses efekti ne? O ses efekti ne? Onu bana bir söyle. Bir dakika abi. Güzel. Evet, bu şekilde daha iyi. Şimdi yeni bir güne merhaba. Burada kart okuyucumuz var. Günlük anketimizi başlatalım abi. Merhabalar. Benim adım Yunus. Bir dakika lan, buraya tıklayabiliyorum. Hiçbir şey olmuyor, güzel. Peki ilk sorumu sor bana. Adını hatırlıyor musun? Yes. Nerede olduğunu? Nerede oldu? Hayır bilmiyorum. Doğru cevap vereceğim. Mi hissediyorsun? Evet. Gerçekten evet yani. Bura nere? Önceden bir şey hatırlıyor musun? Yes beta. Cry. Şimdi günlük anketi tamamladınız. Yes. Aferin bana. Veri aktarımı yapılıyor. Yapılsın abi. Lütfen anahtar kartınızı alın. Oo güzel, tamam. Şurayı açacağız herhalde. Aldım. Ha? Müsaadenle çalışan kısa süre içinde kapınıza gelecekler. Kimse gelmesin, ben istemiyorum ya. Ha, kaçarım ki. İmdat, uyuyorum. Gelme.
Odanın arka tarafında kapının uzakta durun. Ve tabii ki ellerinizi görebileceğim bir yere koyun.
Ne? Yok.
Kendimi tekrar etmeyeceğim.
Yok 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 yok.
Yok. Yeni olanları kandırmak her zaman çok kolaydır.
Selam, adım Altın ve komşunum. Sanırım sana aa merhaba komşu diyebilirim. O da benimkinden çok daha havalı. Bakıyorum da oraya azıcık saksı falan döşemişsin. Cidden mi gocunuyor kanka?
Umurumda değil. Beni buradan çıkar yeter ki.
Ona trailer falan yaparım, ne diyor?
Ha valla özür dilerim.
Olur. Olur.
Muhtemelen kafanız çok karışıktır. Yani yardım edebileceğimden falan değil ama yapabileceğim bir şey burayı daha yakından tanımana yardımcı olmak.
Sen kimsin?
Peki tamam.
Kimin hangi odayı alacağıma sonra karar veririz.
Bence de. Çok mantıklı konuşuyorsun.
Görüyorum ki anahtar kartını almışsın. Onlardan bolca alacaksın. Bu da otomatik yapmak için bir şeye ihtiyacımız olduğu anlamına geliyor.
Güzel.
Al bir yerine geç.
Ne? Ne vereceksin? Peki o nedir abi? Neyse hiç sorgulamadan alıyorum.
Bu anahtar kartlar her türlü tarayıcıyı etkinleştirmeni sağlar.
Hı.
Tarayıcının renklerine dikkat edin çünkü renklerin kendi kodu var.
Anladım. Anladım.
Burada fazla kalmamalıyız eğer kalırsak sorun olduğunu falan düşünürler. Hadi gel, herkesin olduğu yere gidelim.
Peki orası neresi abi? Anaokulunun? Dur.
Ya sen beni takip et. Allah Allah, salağa bak.
Geliyorum dur. Sen kimsin?
Kanka bir şey diyeceğim, inanmayacaksın.
Aa.
Okul şimdi içeri girdiğimizde kim olduğumu söyleyeceğim.
Tamam. Hoş geldiniz Vaka 4. Ben Vaka 5 Yenilcin miyim?
Hayat bu işte oğlum. Yat, kalk, bilgisayar başına geç, piknik yap, reklam izle ve sonra da evlere yapıştır.
Biz seninle arkadaş değiliz bu arada. Niye arkadaş olarak gözüküyoruz? Yani daha yeni tanıştık.
Hayat bu oğlum. Burası harika ama önce tanışmanı istediğim biri var.
Oo. Oo. Burası anaokulunun artık içi gibi bir yer herhalde. Nereye gidiyoruz? Aa!
Öğreneceksin, sakin ol. Gel, ne yapıyorsun?
Merhaba. Merhaba ben Eşdeğer. Peki Vaka 7.
İşe abla bak, yeni adam geldi.
Bir Victor git meşgulüm şimdi.
Ya.
Ya bari tipini gör.
Tamam baktım yeter. <laughs> Evet merhaba.
Tipini sıçayım senin.
Benim adım Yunus. Bana adam demeyin.
İkinizden de nefret ediyorum. Allah belanızı versin.
Ya gezdirdim falan işte, kart okuyucusunu falan verdim. Şimdi işte gerçek kimliğimi ortaya çıkaracağım. <laughs> İyi hissetmiyorum.
Bence de psikolojik sıkıntılarım var.
Ben de onun bir lider olup olmadığından şüpheliyim.
Doktora görün abi.
Lan ters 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 ters. Puh. Bilmem ne çocuğu.
Ya bir Victor git gözünü seveyim.
Aynen bence de çok sorgulama.
Bak kardeş, benimle oynama.
Ya kes be.
Söyledim sana, şansını zorla. Sanırım sana adımı söyleyebilirim. Ben İşe, bana İşe abla derler burada.
Ah. Ya kanka bana şekil şükül yapıyor. Ağzına sokacağım şimdi bir tane.
Ya takma onu, o buranın manyağı, gerizekalının teki. Neyse ben sana şimdi gerçek adımı söyleyeyim mi?
Ya. Söyle lan.
Yunus, ben Kamuran.
Lan koçum benim. Oğlum sen ölmedin mi lan?
Bak şimdi şöyle oldu, hani sen işte son bölümde öldüm ya ben.
Yunus bensiz git. Bırak beni, beni bırak. Boş ver beni. Kamuran Mahmut abi koruyor şu anda. Kamuran gelmiş. Mahmut abi kazandı ki savaşı.
Ah, kaybetmedik. Çekirdek patladı. Kamuran. Kamuran. Hayır.
Hatta sonra sen beni işte aşağı attın falan.
Kamuran gitti. Kamuran. Kamuran.
Sonra benim bedenime sıkıştırdılar, bir şey yaptılar. Sonra ben bu bedene hapsoldum ve bu seride yine sana eşlik edeceğim. Hatta bak şimdi sesimi de tekrar eski haline çevireyim mi?
Evet, bu ses daha iyi. Bu sesi bana yakıştıran sendin, evet. Biraz robotumsu bir sesim var çünkü evet, biliyorsun ki ilk bedenim bir robottu. Eğer o seriyi bu arada izlemediyseniz Kara Kedi oynatma listesinden izleyebilirsiniz. Onu ben de reklam yaptım ona.
Bana yardım et.
Neden?
Gerizekalı inşallah öğretmenim bana söyledi ki sana geldi. Ben görüyorum.
Hmm.
Sen bana çalışma, bu da helal etsin valla hoş.
Lan tam. Peki.
Şu şöyle bir yapsaydım robot oynardım ha.
Yani. Ve yes.
Çok özlemişim ya. Hayatım şimdi Brawl Stars'a gireceğim.
Ne demek canım, ben şunu alayım da. Ne? Üzerinde ne yazıyor onun? I don't think so. You, what's your favorite teacher? <laughs> Tamam. Anladım, sen yalakacı bir insansın.
Ölüyordum ya, bundan sonra adam yapmazsam ben şerefsizim.
Çok ben de öyleyim.
Tamam mı? Dedim ben dedim ha.
Direkt soy. Hani. Neyse. Bu arkadaşın bir öğretmen olduğunu biliyorum bu arada. Sen ne yapıyorsun lan?
La şu şerefsize yardım etmişsin. Bana desene la.
Evet abi, yardım ettim, bir sıkıntı mı var?
Valla sen bana yardım edersen ben de sana ederim. Birlikte takım kurarız, hepsini öldür, şaka yapıyorum.
Tamam abi.
Öyle bir şey yapmayız ama gel yardım et, ben de edeceğim.
Sana doğru geleyim. Geleyim. Oraya doğru çıkmam gerekiyor.
Hey buradayım.
Aa, sen de yardım istiyorsun. Ama dur. Önce şu adama yardım etmem lazım herhalde. Merak etme dostum, bir parkur ustası olarak bunları hemen... <sighs> Kolsuz muyum? Galiba cidden kolsuzum. Peki. Daha uzağa gitmeliyim. Daha uzağa gitmeliyim. Peki. Oh, çıktım. Çok iyi. Tamam, şimdi burada hatasız geçmeliyim. Çok iyiyim abi. Çok harikayım gerçekten. Ah. Orada bir şey var. Burada bir şey var. Ne bu? Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Tamam, oraya çıkmam gerekiyor ki direkt şuradan şöyle gideyim. Dikkatli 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 dikkatli. Hayır hayır. Oh, tamam, güzel güzel. Tamam. Aa, sen kimsin? Aa, bu kim? Sen Gidemiyorum oraya. Bunu alayım. Nereye gideceğim ben? Aa, merhaba abi.
Şu garip ekranı çözersen bana bir ödül vereceklerini söylediler. Denemedim bile. Çünkü elim yok! Gerizekalılar, elim yok! Anlasanıza! Kolum yok! Vallahi çözersen sana şuradaki tekerleri veririm vallahi. Onlar benim en değerli varlığım, çalanların ebesini hatırlar.
Ben direkt alamıyorum. Bunlar senin değil. Peki dur. Nasıl bir şey bu? Ah, yaptım. Yes. Kanka yaptım.
İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum. Bir şey diyeceğim, bunlar benimle galiba T küfrünü geçiyorlar.
<laughs>
Anasını satayım, ben yanlış odada falan mıyım?
Allah Allah.
Ne oluyor?
Lan ver şunları hadi. Tamam. Sahip çıkarım tekerlerine. Güzel. Ben şu notu öğretmene versem. Şu arkadaşı şuna bak. Ah.
Ha, bilgiyi seviyorsun yani.
Evet. Aynen.
Tamamdır. Testlerimden 100 ona ben de iş çıkartırım yani aga.
Rica ederim, benim arkadaşım olacak mısın?
Hadi güzel adamsın ha.
Yo. Bu arkadaşımı işaret ettim.
Oğlum zaten senin ta önceki seriden arkadaşın.
Allah Allah, tribe bak, tamam ya.
Git başka arkadaş.
Edineceğiz. Arkadaş arkadaş götümü yedin.
Şu salak hazinemi istiyor. Onu ilk ben buldum, benim.
Peki. Ben hazineyi alabiliyor muyum peki? Allah Allah. Sen ne diyorsun?
Şuradaki adam hazineyi kendine almak istiyor. Ölü sümüklü bedenimin üzerinden.
Yani ikiniz ikili belasınız. Kanka gel. Ben
Atlarsam tutar mısın? Saatlerdir burada sıkışıp kaldım.
tamam. Tutacağım. Atla. Atla atla. Gel gel gel.
Bombardino krokodile.
Lan dur, sen benden niye yardım istemiyorsun? Mal mısın sen?
Ya Banban sen ne alaka ya?
Oğlum dün sana hamileyim şakası yaptım diye hala kızgınsın zannettim la.
Ne alaka? Kamuran Baba Pro herkes affeder. Gel hadi atla. Tutacağım seni.
Tamam, eğer söz veriyorsan.
Atla lan.
Kodumun malı. Kamuran'la şaka yaparsan yersin nanayı. <laughs> Kafiyet.
Vay anasını Banban sen ne? Kanka. Ya Banban sen ne kadar salaksın ya. Bir de gidiyor ya.
Ne diyorsun lan? Bak lazer atarım ha.
Arkadaşına bir yardım et. Ben yardım ediyorum ha. Kanka iyi misin?
Ah, eyvallah kral, o dikenler var götüme götüme girdi.
Önemli değil her zaman canım. Bu benim görevim işte.
Az önce bir arkadaş kazandım bu arada, iyi günlerde kullan ha.
Arkadaş edinmemi istiyor şu salak bak gidiyor ya. Ah teşekkür ederim. Şimdi benim bunlara yardım etmem lazım. Şuna teker takacağım. Aynen öyle. Bin lan. Öldür şunu. Hadi git. Gebert onu, gebert gebert, yaparsın koçum.
Hurra!
Hop bitir işini.
Bu hazineyi alabilmek için yedi denize yelken açtım.
Aslında yedi denize yelken falan açmadın abi. Sadece gitti yani, o kadar salaklar ki.
Ama hala alamayacaksın. Ay abi yardım et abi.
Of of of, kavga tutuştu bunlar.
Lan iyi misin?
Kanka razıyız.
Büyüyünce
Güzel. Bunu hemen Bambanalla'ya vereceğim çünkü vermem gerekiyor. İşte Bambanalla öğretmen. Al.
Eyvallah kral. Bu arada benim adım Baba Ela değil, ben İşomlayım.
Tak tak hadi tak.
Eyvallah kral.
Tak hadi tak. Güzel. Evet. Şimdi Bamban'la konuşmam gerekiyor. Bamban, arkadaşları topladım.
Ne ara herkes arkadaş yaptın lan?
Aynen.
Kralsın Ben iyi değilim gerçekten psikolojik kızım.
Ha, hoş geldin.
Madem güzel arkadaşın ne biliyorsun, gel saklambaç oynayalım bakalım onları bulmakta değil misin?
Saklambacın kralı benimdir aga.
Yunus bir yerinde dur lan.
Dur lan, saklambaç oynayacağız. Tamam dur, bir sonraki bölümde oynarız. Okey. Tamam. Bu bölümlük yeter. Sizleri seviyorum. Adios. Amigo.